Merhaba arkadaşlar, ben Cem Hamidi. Cem Hamidi ile Estetik Durumu programına hoş geldiniz. Geçtiğimiz haftalarda oldukça ünlü bir aile var. Biliyorsunuz Kardashians ailesinin iki genç üyesini incelemiştim sizler için. Bunu tanımamak için mağarada yaşıyor olmak lazım. Hatta onu da buradan izleyebilirsiniz izlemeyenler varsa. Bu haftada arkadaşlar sizler için fazla estetiğini olmadığını düşündüğüm ama oldukça beğendiğim ünlülerden bir potpori yaptım. <laughs> O zaman ilk ünlümüzle başlayalım. Emilia Clarke, Dragonların anası, Targaryen, Khaleesi, birçok şey var. <laughs> Nick'i var, ismi var. O zaman başlayalım. Sevgili dostlar, burada Emilia Clarke'ın öncesini ve sonrasını görüyoruz. Aslında beyaz tenli, ince ciltli, renkli gözlü olmanın ileri yaşlardaki dezavantajını görüyorsunuz burada. Ne oluyor arkadaşlar? Göz çevresinden kırışmaya başlıyorlar. Çünkü bu insanların hyaluronik asit seviyeleri genetik olarak diğer insanlara göre biraz daha düşük oluyor. Görmenizi istediğim bazı şeyler var. Şöyle bakabiliriz. Arkadaşlar bakın, Emilia Clarke'ın derin alın çizgileri var. Bunun en önemli sebebi arkadaşlar ağırlaşmış göz kapakları. Bakın gençliğinde ne kadar açık, aydınlık bir göz yapısı varken yaşı ilerledikçe, özellikle yirmi beş yaşın sonrasında oluyor bu. Çünkü ne oluyor arkadaşlar? Hyaluronik asit seviyelerimiz birden hızla düşmeye başlıyor. Üretmiyoruz ve sadece rezervden yemeye başlıyoruz. Bu azalma ile birlikte göz kapakları kendini bıraktığı zaman arkadaşlar ne oluyor? Siz dünyayı daha rahat görebilmek adına kaşlarınızı yukarıya doğru kaldırarak etrafınıza bakmaya başlıyorsunuz. Bunu tabii ki istemsizce yapıyorsunuz çünkü önünüzü görmek için bu açıklık size gerekli oluyor. Sürekli bunu yapmakta alında derin çizgiler yaratıyor. Bu oldukça yaştan bağımsız bir şey arkadaşlar. Ben size videonun ilerleyen kısımlarında Emilia Clarke'ın oldukça gençlik fotoğraflarını göstereceğim. Orada da alın mimik kuvveti oldukça yüksek. Peki arkadaşlar, bu fotoğrafta görmenizi istediğim başka bir şey var. Bakın gençliğinde tekrardan gösteriyorum. Göz açıklığı oldukça yüksek. Burada biraz daha düşük. Bunun çok önemli bir nedeni var. Bakın şakak bölgesindeki yağ oldukça azalmış. Şakağımızdaki yağ azaldığı zaman, yanağımızdaki yağ azaldığı zaman, yani gözün etrafındaki destek dokularımız azaldığı zaman gözün açıklığı biraz daha az oluyor arkadaşlar. Burada volümü daha yüksek, daha genç bir fotoğrafı var. Gözünün açıklığını görebiliyorsunuz. Burada böyle bir noktaya parmak basmak istedim. Evet, oldukça güzel bir fotoğraf.
Arkadaşlar hep yanak dolgusu, yanak dolgusu diye sosyal medyamda da hep bağıra bağıra söylerim. Ne derim hep arkadaşlar? Kapıdan içeriye girenin bir tüp dolgu hakkı varsa ben onu yanağına kullanırım. Çünkü yanak bizim için olmazsa olmaz. Bakın biz buna O G curve diyoruz. Yani bu çıkıntı ne kadar yüksekse biz o kişiye o kadar genç insan, güzel insan diyoruz. Arkadaşlar burada bir nokta. Bakın bu, bu destek aynı zamanda bu sevmediğiniz nazolabial çizginin, ağız kenarındaki ağır yağ dokusunun ve çene hattının net olmasını sağlayan en önemli destek yapısı burası. Ne kadar yüksekse o kadar iyi ve genç gözüküyorsunuz. Peki sevgili dostlar, bu kadar dolu, güzel, kontürlü, çekici dudaklara sahip olan insanlar yirmi beş yaşından sonra bu hyaluronik asit seviyelerini kaybettiği zaman hem dudaklarına hem yüzüne ne oluyor? Tekrar bir bakalım. Arkadaşlar bakın, ince ince çizgilenmeleri var. O doluluğu oldukça azalmış ve dudağı birazcık küçülmüş. Neye göre? Kendi önceki haline göre. Bunun nedeni neydi? Tekrar söylüyorum. yirmi beş yaş üstünde üretemediğimiz hyaluronik asit. Peki arkadaşlar biz bunu hastalarımızda nasıl yerine koymak istiyoruz? Böyle bir hasta bizim kliniğimize geldiği zaman ne yapıyoruz? Bir numaralı önerdiğimiz şeyler aslında mezoterapiler, vitamin uygulamaları, enjeksiyonlar. Peki siz evde ne yapabilirsiniz? Benim de içmekten vazgeçemediğim arkadaşlar nedir? Kelle paça çorbası. <laughs> Tabii ki her gün otuz gün boyunca yılda her gün kelle paça içebiliyorsanız müthiş. Ama böyle bir şey teknik olarak mümkün değil. O yüzden bu sığır kolajeninin sıvı formları var arkadaşlar. Nasıl içiliyor? Bakın şöyle oldukça basit. Kırıyoruz. Bir miktar suya karıştırıyoruz. Herhangi bir tatlandırıcı yok içinde. Tadı da oldukça güzel arkadaşlar. Benim şu anda içtiğim form Vitality formu. Neden? Biliyorsunuz pandemi var. Pandemi döneminde bağışıklığımızı yüksek tutmak istiyoruz. İçerisindeki glutatyon oldukça bağışıklık sistemini etkileyen olumlu yönde bir maddedir. Kolajen, hyaluronik asit ve C vitamini arkadaşlar olmazsa olmaz. Neydi? Sıvı kolajenlerde. Evet, mezoterapi uygulamalarınızı yaptırırsanız, evde kolajen desteklerinizi de kullanırsanız arkadaşlar ne olur? Bu yaşlanma hızımızı, kırışma hızımızı, cildimizin incelme hızını biraz daha yavaşlatmış oluyoruz.
Peki arkadaşlar, size göstermek istediğim başka bir şey var. Bakın, kırışıklıklarımız bu seviyeye geldikten sonra, kırışıklıklar oturduktan sonra bunların tedavisi daha zor oluyor. Yani biz istiyoruz ki bu oturma seviyesine gelmeden önce başlayalım. Özellikle yirmili yaşların başlarında, gene kişinin genetiğine göre değişiyor tabii ama bu kadar beyaz tenli ince ciltli bir hastaysa eğer arkadaşlar, biz olabildiğince erken başlamak istiyoruz. Çünkü oluşmuş kırışıklıkların tedavisi oldukça zor oluyor. Eğer Emilia Clarke on sekiz on dokuz yaşında başlasaydı bu tedavilere ne olacaktı? Belki sadece botoksla ya da sadece küçük vitamin uygulamalarıyla tedavi olabilecekken yaşı ilerlediği zaman, kırışıklıkları oturduğu zaman arkadaşlar botokslar, dolgular, lazerler, kolajenler hepsini bir arada kullanıyoruz ama tedavi şanslarımız hiç oluşmamış haline göre biraz daha düşük oluyor. Peki Emilia Clarke bilmiyor mu bunları arkadaşlar? Neden yaptırmıyor tedavilerini? Şunu unutmayın arkadaşlar, kendisi bir aktris, yani elektrik faturalarını e, mimikleriyle kazanıyor. O yüzden siz elektrik faturanızı <laughs> mimiklerinizle kazanmıyorsanız sizin mimiklerinizi güçsüzleştirmiyoruz. Bu kendisinin yedi yıl önceki fotosu, oldukça gençlik halinin bir fotosu. O zaman da oldukça kuvvetliymiş mimikleri. O yüzden onun bir botoks yaptırmasını zaten beklemiyoruz. Oyuncular arkadaşlar, Hollywood starları sadece galaya çıkacakları zaman ya da bir ödül alacakları zaman botoks yaptırırlar. Yoksa ekranda donuk, mimiksiz ifadesini aktaramayan bir oyuncuyu kimse izlemek istemez. Ondan dolayı da onun böyle bir tedavi yaptırmasını ya da göz kapaklarını aldırmasını, böyle bir şey beklemiyoruz arkadaşlar. O dediğim gibi oyuncu ve mimikleriyle para kazanıyor. Onun dışında siz daha az kırışarak yaşlanmak istiyorsanız ne yaptırmanız gerekli? Ben bu videoda onu anlatmak istedim. O zaman sıradaki ünlümüze geçelim. Peki arkadaşlar, yeni ünlümüz Ariana Grande gerçekten sesiyle, e, sevimliliğiyle bizi oldukça büyüleyen genç bir yıldız. Onun uygulamaları da bana Instagram'da, sosyal medyada oldukça sık bir şekilde soruluyor. Çünkü Instagram'da çok büyük bir takipçi kitlesi var.
E, yaptığı her şey trend oluyor. Peki o herhangi bir uygulama yaptırmış mı? Birlikte bakalım. Ben aslında çok bir uygulama yaptırdığını düşünmediğim ünlülerden arkadaşlar. Böyle bir fotoğrafını buldum. Bunu inceliyorlar internette. Bu fotoğrafları çekerken en önemli şey açı. Bunu unutmayın. Açı her şeydir arkadaşlar. Bakın hep bunu şey olarak gösteriyorlar. Burada göz açıklığı daha fazla, burada gözü daha kapalı. Ama unutmayın, burada gülümserken çekilmiş bir fotoğraf var ve üstten çekilmiş. Bakın burun delikleri gözükmüyor. Burada alttan çekilmiş bir fotoğraf var. Burun delikleri gözüküyor ve gülümsemiyor arkadaşlar. Onun dışında Ariana'nın olmazsa olmaz şeyi saçlarını çok sıkı bağlıyor arkadaşlar ve bu da ekstra bir kaş kalkıklığı sağlıyor. Alın gerdirme mi yaptırmış gibi sorular var. Alın gerdirme oldukça e, agresif ve zor bir operasyondur. Böyle bir şey yaptırdığını ben açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bir miktar botoksu mutlaka vardır. Güldüğünde gözünün düşmemesi buna bağlı. Bu dediğim gibi zaten doğru bir kıyaslama değil. Burada gülümsüyor bakın ve oldukça küçük bir halini koymuşlar. Burnu bazı açılarda çok düz, bazı açılarda e, biraz daha dalgalı gözüküyor. Çok büyük ihtimal düz olan fotoğraflarında Photoshop var. Çünkü ben burnunda açıkçası anlamlı bir değişiklik göremedim. E, burun ameliyatı yaptırdığını düşünmüyorum. Sadece bazı fotoğraflarında dudağı bir tık daha dolu gözüküyor. Hiçbir zaman çok küçük dudaklı bir kız değilmiş. Evet arkadaşlar, burada sanki bir tık daha dudakları dolu gibi geldi bana ama öncesinde de çocukluğunda da küçüklüğünde de arkadaşlar çok küçük dudaklı değilmiş. Dediğim gibi ben çok fazla bir uygulama yaptırdığını düşünmüyorum. Bir miktar botoksu olabilir. Asıl gözlerindeki o aydınlığın, gerginliğin çok sıkı bağlanmış saçlarına bağlı olduğunu düşünüyorum. Bunu başka kim yapıyor arkadaşlar? Bella Hadid yapıyor. Bu bir miktar zararlı aslında. Ben Bella'ya da bunu söylemek isterdim ama denk gelemedik kendisiyle. <laughs> Çünkü arkadaşlar bu kadar gergin bağladığınız zaman bu ne yapar? Baş ağrısı yapar ve buradaki tüylerin, saçların ufak ufak kopmasını sağlar. O yüzden sırf kaşınız gözünüz gergin gözükecek diye lütfen böyle uzun saatler gergin halde gezmeyin. O zaman son ünlümüze geçiyoruz. Peki bu videodaki son ünlümüz Gigi Hadid. Türkiye'de Bella daha çok seviliyor. Çünkü Bella'nın daha çok estetik operasyonu var. Ben Gigi'nin pek fazla bir estetik operasyonu olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Böyle bir şeye ihtiyacı da yok. Zaten kendisi manken arkadaşlar. Yüzünden çok fiziğiyle, yürüyüşüyle para kazanıyor. Ee, kendisi bir yetmiş dokuz boyunda. Bunu da göze almak lazım. Peki, e, öncesi dediğim şöyle bir fotoğraf buldum. Arkadaşlar burada gençlik fotoğrafı.
Hashimoto tanısı konmuş. Yani çok süslü bir hastalık değildir. Bizim ülkemizin yarısında Hashimoto <laughs> var zaten. Ee, Hashimoto yalnız ne yapıyor arkadaşlar? Metabolizmanın birazcık az çalışmasını sağlıyor. Bunu tedavi etmeye başladıktan sonra arkadaşlar biraz daha vücudundaki suyun atıldığını ve daha zayıfladığını kendisi bu şekilde ifade ediyor. Peki biz Gigi Hadid'i neden güzel buluyoruz arkadaşlar? Gigi Hadid'in neyi güzeldir? Ee, bakın aslında çocukluğunda da oldukça köfte dudaklıymış değil mi arkadaşlar? Bakın ne kadar dolu dudakları var. Ben dudaklarında bir dolgu uygulaması olduğunu düşünmüyorum. Gigi'yi en güzel yapan şeyler arkadaşlar kendinden yukarıda olan kavisli kaş yapısı. Ee, bu bir ameliyat sonucu falan değil. E, ne kadar eski fotoğraflarına giderseniz gidin. Hatta bakın çocukluk fotoğrafında bile kaş yapısı bu şekildeymiş. Yani kaşı her kalkık insan eşittir kaş gerdirmiş ya da işte şakak germe operasyonu olmuş diye düşünmeyin arkadaşlar. Bunu, bu gerçekten iyi bir genetik. O yüzden belki botoks uygulaması vardır, okey. Ama yani çoğu zaman botoksla böyle güzel bir kaş kalkıklığı da zaten sağlayamıyoruz. Evet arkadaşlar, mesela botoksu bile olmayabilir. Bakın gülümsediğinde göz kapak yapısı birazcık aşağı düşüyor. O yüzden botoks yaptırdım mı yaptırmadım mı ondan da çok fazla emin olamadım aslında. Ee, çoğu zaman o gergin görüntüyü saçlarını bağlayarak o da kardeşi gibi yakalıyor. Son olarak söylemek istediğim bir şey var aslında arkadaşlar. Bunları unutmayın. Bu kadar iyi gözükmesinin sebebi genetik olarak dolu yanakları ve aslında yağ oranı bu kadar düşükken yanağın bu kadar dolu olması ve kaşın, dudağın bu kadar iyi gözükmesi. İşte iyi genetik buna diyoruz arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Zayıfken yanaklarınız doluysa, dudağınız bu şekildeyse ve kaşlarınız kalkıksa biz buna iyi genetik diyoruz. Güzel kadın diyoruz. Altın oran diyoruz. Bu şekilde. <laughs> Evet, sonuç olarak Gigi Hadid'de de pek fazla bir uygulama olduğunu dediğim gibi düşünmüyorum arkadaşlar. Buradan kendisini bir kez de ben takdir etmiş olayım. <laughs> Evet arkadaşlar, Cem Hamidi ile Estetik Durumu programımızın ikinci bölümünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlere çok fazla uygulaması olmadığını düşündüğüm ama güzel bulduğum ünlüleri inceledim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.